Kayseri doğumlu Mehmet Öztoprak. bin dokuz yüz elli dokuz doğumluyum. Bu işi baba mesleği. E, buraya beş altı senedir geldik. Daha önceden babamız yapıyordu bu işi. Babadan öğrendik. Güzel, zevkli bir meslek. Tükenmekte olan bir meslek. Eleman yetişmiyor. Bu şekilde devam ediyoruz bakalım şimdilik nereye kadar giderse. Bakır kalay olduğu müddetçe sağlıklıdır. Bakırın hiçbir şeysi yok. Şu anda doktorlar bile ne? Bakır bilezik yazıyor vücutta bakır eksikliği olduğu için. Çırak yetişmiyor. Kendi oğlum var. O yet-, bir tek o yetişiyor şu anda. Kalay nasıl yapılır? İlk defa kap, bakır ısıtılır. Ondan sonra yıkanır kumuna. Ondan sonra nişadırından beraber kalay yapılır.